Herkese selamlar, merhabalar. İlk Türk İslam Devletleri'ne devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Nizamiye Medreselerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere Nizamiye Medreseleri Büyük Selçuklu Devleti'nin en ünlü medreselerinden biridir. Nizamiye Medreselerinin ilki Nişabur'da Sultan Alparslan tarafından açıldığını bilelim. İkincisi de Bağdat'ta açılanı ünlenecektir arkadaşlar en çok da. Nizamiye Medresesi'nin açılma nedenleri 1. İslamiyet'e geçen Oğuz topluluklarının inancını pekiştirmek. Bunu da ancak eğitimle yaparsın değil mi? Güzel. Yoksul ve yetenekli öğrencileri topluma kazandırmak için eğitim verilen medreseler önemlidir. İşte günümüz üniversiteleri gibi düşünebiliriz. Bilim insanı yetiştirmek, devlet memuru ihtiyacını karşılamak ve din adamı ihtiyacını karşılamak diye yetiştirmek. Özellikle arkadaşlar bakın Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması nedenlerini hatırlayanlarınız varsa biri neydi? Batinilik, haşhaşilik inancı vardı. İşte bu zararlı bir fikir akımıdır. Bu gibi zararlı fikir akımlarına karşı fikir ile karşılık vermek. Yani bir fikir akımını ancak başka bir fikir akımıyla ne yapabilirsin? Yok edebilirsin, önüne geçebilirsin. Bu yüzden bu da önemli olacaktır arkadaşlar. Özellikle buradaki Nizamiye Medresesi açılma nedenlerinden en önemlisi ne demiştik? Zararlı fikir akımlarına karşı bir fikir üretebilmektir. Dediğimiz gibi haşhaşilik, batinilik hareketleri sonucunda günümüzde Büyük Selçuklu Devleti'nde önemli alimler, bilim insanları ölmüştü. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyelim. Bir sonraki videomuzda mimari ve sanattan bahsedeceğiz. Yavaş yavaş ilk Türk İslam Devletleri'nin sonuna doğru geliyoruz. Sonraki konumuz ne olacak? Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti olacaktır diyelim. Muhtemelen 5 veya 6 videomuz kaldı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.